Abi onu kestim.
Aga aga. Öldür onu.
Kestim abi.
Lan oyunu kazandık.
GG. Oyun kazandık abi.
Çok güzel kazandık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
İstiyorsan videoyu.
Yüksel Hunger Games'e çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere MC7'deyiz ve 12. bölümdeyiz. Yanımda Furkan Aga, hoş geldin aga.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin aga. Şimdi gençler ben şu rotama gideceğim. Furkan sen de ölme abi, ben rotama giderken kendiye iyi bak.
Tamam abi. İyi bakıyorum abi. Anam koşamadım.
Kimse rotama gelmedi. Arkamdan gelen var mı? Yemin ederim var.
Abi abi nerede?
Yemin ederim var diyecektim, yokmuş, tamam.
Gördüm abi ben seni. Tamam tamam, sen o double chest'e mi gidiyorsun?
Double chest'te 3 tane chest açıyorum ben buradan.
Tamam. Tamam abi, çık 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 çık. Ben geliyorum. Kılıç bulalım yeter. Allah rızası için kılıç.
Taş kılıç, 2 tane taş kılıç.
Vallahi ver abi. Yemin et.
Vallahi al şunu tekini.
Ver abi, ver abi. Hadi dalalım millet hadi.
Git al şu üstlerini alacağım. Sen git al abi. Ölme ama dikkat et.
Hani abi nereye attın taş kılıcı?
Attım oraya. Yok bendeymiş lan, gel lan yukarı gel. <laughs>
Abi. Şuradaki giden sen misin?
Set çıktı. Yukarıda benim, yukarıdaki benim.
Yukarıda mısın? Tamam abi. Nasıl çıktın oraya ya?
Al şunu, al şunu, şunu, şunu al.
At abi.
Abi el bizim, tamam mı? Solar Frost kısa sürer bak hadi. İn aşağı, bir tane daha chest açacağız orada.
Tamam abi.
Gel sen gel benimle. Gel gel, orada bir şey yok, sen aşağı gel.
Geliyorum abi.
Çabuk gel, adam gel, adam gel, adam var bir sürü.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Şurada adam var, şu adamı kes. Aşağı atladı kendim, al. Göt korkusunu atladı.
Abi aşağı inek bizce.
Bekle. Buraya almışlar.
Benim yemek sıkıntım var.
Yemek sıkıntı, şunu al.
At.
Yeter mi o?
Yeter abi. Bir tane doldursun yeter.
Çorba da al. Çorba da al.
Tamam eyvallah abi.
Adamlar gelmiş, adamlar, adamlar.
Abi geri gel. Geri gel.
Koş koş, ezik bunlar, ezik bunlar, ezik bunlar.
Ah.
Aga koş aga. Adam olta atıyor.
Koş abi.
Koş aga.
Koş. Oltası bize lazım olacak.
Bir tane kestim abi. Abi.
Abi herifin çıktığı yere bak.
Abi. <laughs>
Çek. Abi böyle bir şey olmaz ya.
Ne yapacağız lan?
Herife bak ya.
Aslı. Bekle, şuradan adam geliyor.
Abi ben bir yöntem buldum.
Yukarı çıkayım mı? Türk'üm diyor, bize ne?
Abi adam geliyor, adam geliyor. Geri gel, geri gel.
Hani nerede adam?
Adam abi seni o taraftan geliyor. Abi bu adam.
Aa suyun şurada. Suyun şurada, suyun şurada.
Abi gel.
Aa şuradan geliyor.
Gel, gel. Geliyor.
Çık, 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 çık. Aga geldi aga. Aga geldi. Aha aldım aldım, tamam.
Kesim abi, yarım kalp. Yarım kalp yeminle.
Tamam kestim. Kestim kestim, adam yukarıda yukarıda yukarıda, ses etme. Ses etme, adam orada. Gördün mü? Team olacaklar şimdi. Bizi sikecekler aga.
Abi gel aşağı inelim önce abi.
Aga. Yay var aşağı değil de. Bir dakika, çok heyecanlandım şimdi.
İki tane ayrım var abi. Çubuk var mı?
Çubuk mu? Var, al.
At. Gel abi ortaya gidelim, aynısı orta yapalım.
Abi yukarı çıkalım, bunları indiririm ben ha.
Hayır abi gel, boş ver boş ver. Zaten deathmatch'te belirleriz.
Oğlum ben konumu anlatamadım, dur. Böyle ben nasıl biriyim size hemen onu anlatayım. Ben dürüst biriyim, saygılı biriyim. Video çeken, oyun oynamayı çok seven biriyim. Hızlı bir şekilde anlatayım çünkü bu konuyu seçmek zorunda kaldık.
Bir tane arkadaş vardı, ismini unuttum onun. O dedi Hasan abi çek. Ay, konu istedim ya böyle oradan buldum. Ben yukarı çıkıyorum abi bunları.
Abi taş kılıçlar atma. Taş kılıçlar atma. Kılıcı olmayan insanlar hemen gelir.
Aga ben bunları tekrardan yukarı çıkıyorum abi, gel.
Abi bekle bekle bekle. Abi burada da burada da burada da gel.
6 kişi kaldı kanka. Hani nerede?
Gel abi şuradaki adamı keselim artık.
Ego birisi değilim beyler. Yani elimden geldiği kadar milletle konuşmaya çalışırım.
Abi adam burada.
Yukarıda mı?
Reis bu.
Gel sen benimle, şuradan bir gidelim aga.
Bug yapmak zorunda kaldım. İnşallah kick yemeyiz.
Bak yapma yapma yapma.
Yaptım ha. Ama geri şey kullanmadım yani.
Gel buradan çıkılıyormuş, biz buradan zamanda niye çıkmadık?
Abi yemek ver ne olur.
Al şunları aga, bende bir sürü yemek var.
At hadi.
Al.
Abi aşağıdan adam geliyor. Aşağıdan adam geliyor.
Hani nerede?
Eğiliyor ya, eğiliyor, görmüyor musun abi?
Gelsin abi, geliyor.
Atla.
Atladım ben, atladım.
Abi öleceğim. Öleceğim lan.
Abi yemek.
Aa kestim.
Yemek ye, yemek ye.
Abi yine bir kalp ya. Ben ne şanssızlık bir insanım.
Abi 5 kişi kaldık. Adam yukarıda abi, ben çıkıyorum yukarı tekrardan. Gel benimle, gel gel. Abi elimizden geleni kadar yapalım.
Abi tamam. Abi adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Tamam devam et.
Gelsin abi, cehenneme gelsin, cehenneme.
Allah rızası için öleceğim ben.
Gel abi gel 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 gel, adam yukarıda. Dikkat et, aşağı düşmemeye çalış.
Tamam abi sana düşsen direkt GG.
Bak bak. Adam aşağıda bak. Teki aşağıda.
Tamam.
Teki şu yukarıda. Gördün mü? O noob biraz noob bak. Üstünde fazla bir şey yok.
Bekle abi bekle, ben kalbimi doldur.
Koş gel gel gel.
Şey armorsuz olacak zaten.
Çık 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 çık.
Yes.
Aga aga aga. Öldürdüm adamı. 43 boyutu. Bir kişi, son kişi ölecek.
Adam. Abi geliyor. Adam geliyor.
Adam orada, adam orada. Gel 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 gel. Gel abi.
Hadi abi, hadi abi. Atlama. Gel abi.
Efsane oldu adam. Oyun efsane oldu.
Geliyor. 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 Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Tam aşağıda, gel gel. Aha geliyor.
Abi geliyor.
Koş oradan, koş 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 koş. Önden ben gidiyorum. Vur abi, vur vur vur. Furkan. Aşağıda kaldım, aşağı düştüm ben.
Abi onu kestim.
Aga aga. Öldür onu.
Kestim abi.
Lan oyunu kazandık.
GG. Oyun kazandık abi.
Çok güzel kazandık. Bu video atacağım abi. Eğlenceli oldu. Süper abi, sana buradan kalp atıyorum ben Furkan aga.
Aynen.
Beyler Furkan'ın kanalını aşağıya vereceğim. Ona kesinlikle abone olun. Benim en değer verdiğim arkadaşlarımdan veyahut da kankalarım, kardeşlerimden birisidir. Ben nasıl biriyim dersiniz beyler, çok kısacası dürüst bir, yani sizlere karşı egolu olmayan bir insanım. Elimden geldiği kadar yani sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Skype'da olsun, grupta olsun. Bu arada beyler yeni Skype açtım. Onu da kesinlikle ekleyiniz. Hasan HD 78 78 78, sadece bir 78 ekleyeceksiniz önceki Skype'e göre. Ben vereceğim alttan.
Altta verirsiniz abi linki sen. Altta verin.
Benden bu kadar. Kendinize iyi bakınız. En önemlisi de sağlıcakla kalınız. Bay bay.